Hala gelmedi mi bu Murat Efendi?
Acil bir işi çıkmış babacığım. İstersen toplantıyı biz yapalım. Ben bilgileri geçerim.
Senin neden haberin var ki? Neyin bilgisini geçeceksin acaba? Bir an önce konuş şu Onur'la gelsin, işinin başına geçsin.
Konuşuyorum zaten baba. Söyle.
Ne yaptığını, ne yapmak istediğini gayet iyi biliyorum. Bana bak Barlas, kalbini kırmak istemiyorum ama eğer ben işin içine girecek olursam zararlı çıkarsın. Oğlunla yarışma. Kaybedersin.
Peki babacığım. Peki Sadri Bey.
Ne var?
Neredesin?
Sana ne?
Oğlum adam gibi cevap versene ya. Danışacağımız bir şey var ki arıyoruz. Yakındaysan gel diyecektim.
Yakın falan değilim. Ayrıca sen değil miydin şirket işlerine bulaşma diye?
Senin ayarların bozulmuş gene. Önünü arkanı bir şaşırmışsın sen. Gel bir konuşalım biz. Gel sen gel.
Geleceğim. Geleceğim, konuşacağız, çözeceğiz her şeyi. Sen o zaman göreceksin ayar neymiş.
Özür diledim. Hala surat mı asacaksın?
Ben öyle beni kuyumcuya soktuğunda, beğen güzelim dediğinde etkilenecek bir para budalası değilim. Anladın mı beni?
Bütün mahalle anladı.
O ne demek be?
Yani o kadar yüksek sesle söyledin ki. Herkes anladı diyorum.
Kızıyorum ben böyle şeylere.
Haklısın. Yürekten söylüyorum haklısın. Hı? Bundan sonra sana hediye olarak çöp alacağım demek ha?
Sen hele bir al.
Vallahi ben bilmem, sen söyledin. Hay Allah.
Hadi kaçtım ben.
Tamam. Kusura bak.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun acaba?
Ne söyleyeceğini biliyorum tatlım. Ama yine de gel söyle istiyorsan içinde kalmasın. Kusura bakmazsan ben biraz evi toparlayacağım ama çok istiyorsan sana kahve falan ayarlayabilirim.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Plan plan dediğim bu muydu?
Bırak be kolumu. Yetti sizin zorbalığınız. Plan falan yok. Biz Murat'la birbirimizi seviyoruz.
Bahar kendine gel. Adam evli.
Ne olmuş yani evliysen?
Ne mi olmuş? Kulakların duymuyor galiba. Adam evli diyorum, evli.
Yo. Gayet iyi duyuyor. Ama ben bunda bir problem göremiyorum. Daha iyi anlayacaksan örnek vereyim. Mesela baban.
Senin gibi biri yüzünden az daha babamla aramı bozuyordum. Sen de aynı annene benzeyen fırsatçı tipin tekisin.
Öyle mi? O zaman sana annenle de babanla da hayatta mutluluklar canım. Şimdi defol git evimden, defol! Benim işime de hayatıma da karışma. Ayrıca senin beni düşünmediğini ikimiz de bal gibi biliyoruz. Sen sadece baban sana olan hakkını vermediği için onu cezalandırmaya çalışıyorsun. Beni kullanarak. Ama yemezler canım. Fazla havalanma istersen şimdi çık git.
Ortak geliyorum.
Sakin, sakin. Hallettim ben artık. Çoktan bitti toplantı.
Dalga geçme ya. 10 dakika geç kaldım ha.
Hayırdır aga, ne oluyor? Kim bu kız?
Ne kız?
Ya Murat Düdenli. Sen toplantı saatini unutacak adam değilsin. Bir saat önce bitmiş toplantı. Bunun tek bir nedeni olur. Genelde aşıksın.
Saçmalama ya. Saçmalama.
Ya bak beni yeme. Allah aşkına beni yeme. Bak Ruhi muhi bunları aldat sen. Ben bu işin üstadıyım. Master degree. Beni yeme.
Halas. Yok öyle bir şey.
Var, var. Bak ben seni anlıyorum. Ömrün boyunca şimdi lord takılmışsın. Şimdi yediremiyorsun kendini ama beni yeme.
Yok öyle bir şey.
Ya he he. Baba.
Ha?
Beni ilgilendirmez. Ne istersen yapabilirsin. Hatta bana sorarsan ne yapıyorsan aynısını yapmaya devam et. Çünkü seni uzun zamandan beri böyle enerjik, böyle hayat dolu görmemiştim. Allah bozmasın. Maşallah, maşallah, tüh, maşallah.